Merhaba. Somali'nin başkenti Mogadişu'dan, Türkçe sınıfından selamlar sunuyorum. Birazdan zil çalacak. Öğrenciler koşarak Türkçe sınıfına gelecekler. Öğrenme heyecanı, öğrenme sevinci ve tüm masumiyetleriyle birlikte ve bizler onlarla Türkçenin ses bayrağını dalgalandırmaktan gurur duyacağız. Öğretmenler bilir, okulun ilk günleri çok heyecanlıdır. Yeni başlayan öğrenciler, telaşı, heyecanı, tedirginliği tüm benliğinde hissederken, okulun gediklisi olan eski öğrenciler daha bir coşkulu, daha bir özlem dolu, daha bir büyümüş olarak gelirler. Biz de her eğitim öğretim yılı onlarla birlikte büyürüz. Umutlarımız büyür, inançlarımız büyür, sevgilerimiz, sevinçlerimiz büyür. Çünkü çocuk demek mutluluk demek. Çocuk demek güven demek. Çocuk demek barış demek. Birazdan kapı çalacak. Öğrenciler içeriye girecek tüm coşkularıyla. Gelin bakalım. Hoş geldiniz. Oturun bakalım. Nasılsınız? Merhaba. Ve Türkçe öğrenme coşkusuyla, heyecanla, heyecanıyla derslerimize başlayacağız. Hadi oturun bakalım, derse başlayalım. Hadi oturun. Hadi bakalım.